Günaydın. Hoş geldiniz. Geçtiğimiz hafta sonu güzel bir maç çıkarttık. Uzun zamandır, yani üç haftadır geriden gelip maç çevirmesini becerebiliyoruz, beceriyoruz. Bu da bizi tabii ki mutlu kılıyor. Gönül ister ki geriye düşmeden maçı koparalım ama işte futbolda bunlar var. Ama e, tabii ki geriden gelip maçı çevirmek çok güzel. Fenerbahçe maçı geride kaldı. Güzel bir maç çıkarttık. İstediğimiz e, puanı aldık. Puanlar da alabilirdik. Nasip olmadı. Ama dediğim gibi Fenerbahçe maçını geride bıraktık. Artık e, Cumartesi günü Kasımpaşa maçımız var. En iyi şekilde ona hazırlanıp e, üç puan için e, sahaya çıkacağız. Uzun yıllardır bu işi yapıyorum. on yedinci senem e, totalde. Bulduğum her şansı en iyi şekilde değerlendirmek istiyorum. Tabii ki e, gönül ister ki ben de ilk on bir başlayayım, ben oynayayım. E, her futbolcu oynamak ister ama e, kimileri oynayacak, kimileri bekleyecek. O forma şansı geldiği zaman en iyi şekilde değerlendirecek. Ben de üstüme düşeni yapmaya çalışıyorum. Gayret gösteriyorum. E, takıma katkı vermek istiyorum. beş dakika olur, yarım saat, bir saat, doksan dakika hiç önemli değil. E, formanın değerini bilerek, e, bütün oynadığım takımlarda böyle oldu. Formanın değerini bilerek takıma sahip çıkarak e, aidiyet duygusuyla birlikte beş dakikada olsun, on dakikada olsun önemli değil. O formanın hakkını vermeye çalışıyorum. E, neden olmasın? Çünkü çok güzel bir atmosferimiz var. Şu an güzel bir havamız var. Ama e, ayaklarımızın da yere basması lazım. E, Kasımpaşa sonuçta zor bir deplasman. Geçen seneden çok e, başarılı bir sezon geçirdiler. Bu sene de fena başlamadılar. E, biz de zor bir takım haline geldik. Şimdi artık rakipler de e, geçen sene olduğu gibi bize bakmıyorlar. Bu sene çok daha ciddi e, bakıyorlar ve çok, çok ciddi hazırlanıyorlar. Biz de bunun bilincindeyiz, farkındayız. Geçen seneden deplasman fobisini kırdık bu sene itibariyle. E, kendimize özgüvenli bir şekilde sahaya çıkıyoruz. Özellikle deplasman, içeride zaten öyle, deplasmanlarda artık e, kendimize özgüvenli bir şekilde çıkıyoruz. Ayaklarımız yere sağlam basarak Kasımpaşa maçında da inşallah üç puan almak istiyoruz. Yani şöyle tabii ki geçen seneden biliyorsunuz duyuluyordu, bu başımıza gelecek vardı zaten. Ee, bunun da bilincindeydik ve bu aslında bize birbirimize daha da e, bağladı diyebilirim. Çünkü e, gelen giden oyuncular biliyorsun transferde Türkiye'de gelen giden oyuncular çok fazla oluyor. Bu sene de transfer açık olsaydı büyük ihtimal e, birçoğumuz gidip birçoğumuz yani yeni oyuncular gelecekti. Yeni oyunculara ne vereceğini bilemiyorsun, nasıl çıkacak, karakterini bilmiyorsun, oyun anlamında ne verecek hiçbir şey bilmediğin için en azından içerideki yapıda kimin ne vereceğini çok gayet iyi biliyorsun. Ee, biz de bunun, bunu avantaja çevirmiş e, durumdayız. E, ve bu da içeride gerçekten siz de gelip burada görüyorsun. Çok güzel bir ortam var, aidiyet duygusu var. E, herkes birbirine sahip çıkıyor. En önemlisi işine sahip çıkıyor. E, bu da sahaya yansıyor zaten. <laughs> Gisol geride kaldı. Futbol böyle işte. E, birileri gidiyor, birileri geliyor. E, Birileri birileri unutturabiliyor. Geçen sene başka bir hocamız, bu sene bambaşka bir oyun. E, Geçen seneki hocamız çok, çok fazla topla ilişkileri iyi değil. Yani topsuz oyun daha çok önem veriyordu. Bu sene ki hocamız e, özellikle Thomas Reis topla ilişkilerini daha çok seviyor ve topun bizde kalmasını istiyor. E, Böyle olunca da topa Hükmeden, topa yetenekli oyuncular ön plana çıkıyor. E, biz de e, hocamızın isteklerini sahada en iyi şekilde uygulamak istiyoruz, uygulamaya çalışıyoruz. Tamam. Tamam.
Tamam. Teşekkür ederim.
Teşekkürler, kolay gelsin.
Teşekkürler, çok sağ olun.
Popoya vurdum arkada. Kalça.
Orada mıyız?
Üç sağ, üç sol.
Soner ne tarafta çalışıyor?
Haydi diğer taraf. Sol ayak.
Soner ne tarafta?
Ne çift bastım. Sol ayak girdim. Arada. İçeriye aldım.